Demek Brad'i öldüren sensin.
Brad'i çok özlediysen seni de onun yanına gönderebilirim, merak etme.
Çok isterim. Ama bu dünyadaki görevimi tamamlamadan Tanrı'nın huzuruna çıkamam.
Bu dünyada yaptığınız onca kötülükten sonra Tanrı'nın sizi pek de iyi karşılayacağını sanmıyorum.
Onun için buradasın. Görevimi yerine getirip Tanrı'nın krallığındaki yerime ulaşmam için bana yardım edeceksin.
Nasıl olacak o iş?
Kutsal kan senin emrinde çalıştığın yapanın elinde. Ben onu senin yardımınla alınca Tanrı'nın oğlu yeniden yeryüzüne hükmetmeye başlayacak.
Sana kutsal kan mı lazım? Al bir bıçak, kes şu elimi. Bizim damarlarımızdakinden daha kutsal kan bulamazsın.
Türklerdeki bu cahil cesaret beni hep eğlendirmiştir. Hakikati görmeye başladığında bu kadar küstah olamayacaksın. Sultan Süleyman'ın Kudüs'ten getirdiği kutsal emanetler nerede saklanıyor?
Kozmik belgelerin saklandığı yerde. Hazine odası.
Nerede olduğunu biliyor musun?
Bilmiyorum.
Bilen birini tanıyor musun?
Kamil Bey.
Gerçek kimliğini biliyor musun? Nasıl bulurum bu adamı?
Bulamaz.
Görsel hafızasına girmeye hazır ol.
Senden Şamil'i düşünmeni istiyorum. Gözünde neye benzediğini canlandır.